Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Brawl Stars'ta görevler geldi. 1101 şeyler yani 1101 jeton görevler geldi. Ben onları 4 tane hesabımda yazdım. Hilecide, Pro Gamer'da, Hacker'da bir de yine bu hilecide yaptım. Yani şimdi nereden baksan bayağı kutu yapıyor yani hep bütün hesaplardan. Şimdi onları açacağız. Bakacağız kaç karakter çıkacak. Şimdilik en düşük kupalı olan hilecide ya taktik yapıyorum. Onda atsam ilk önce. Çok uzun sürmedi arkadaşlar. 4 tane hesaba 10 dakikada yaptım. Çok iyi oldu bu. Allah razı olsun Supercell. Çok iyi oldu bu Supercell. Yani getirmem. İnşallah karakter de çıkar bize yani. Evet, şimdi Amber'la taktiğimiz bitti. Şimdi geliyoruz. <coughs> Amber tıkla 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 tıkla. Geliyoruz, şunu koyuyoruz. Senin beyaz ayarlar değil. Buradan 1 dakika 44 saniye sürüyordu hep. 1 dakika 20 saniye sürdü. Yani <laughs> daha çabuk yaptık. Neyse. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. Ne yapalım yani? Büyük kutu bir şey çıkmadı. Hesapta bu arada Edgar ve Edgar var. Hatırlatayım. Bir şey çıkmasa. Haydi. 83 altın. Haydi. Bum. Başaramadık abi. Haydi. 84 altın. Haydi. Bir kutu açmayayım. Ücretsiz atayım. İki tane büyük kaldı. Bir tane büyük kaldı. Haydi. Abi, bu hesaba bir şey çıkmadı arkadaşlar. Gelin yapalım. 3 tane hesabımız kaldı. Bayağı bir süreden sonra uzun vakitli bir video yapacağız herhalde. Her neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki hesabımıza geçelim. Gelelim o zaman, yani bir sonraki hesabımıza gelelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçtik. Pro Gamer hesabına girdim. Burada taktik falan yapmak istemiyorum. Direkt atacağım. Bakalım yani şansımıza ne çıkarsa çıkacak. Piper var bu hesapta. Gale var. Çok iyi oyuncular var. 57 tamam. Burada Mega da var. Onu hatırlatayım. Mega'dan 7 yazıyormuş. 5 yazdı, yok. Bu hesaba da bir şey çıkmadı arkadaşlar.
O zaman diğer hesaba geçelim yani. Video kısa olacak ama neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Hacker'a geçtim. Giriş yapılıyor. Hileciden de yani Brawl Pass aldım. Hileci aktif. Ha. Ben hileci aktif sandım arkadaşlar. Hadi. Tamam, 48 altın. Video başlığı çıktı. Yeah! Nani! Sonunda Nani bana çıktın. Ekran fotosu alın. Yeah! Nani! 3 hesaptan birinde çıktı sana. Tamam. Bir tane de karakter gideyim. Ben gideyim. Bir tane de karakter ver oyun bize. Ben gideyim. Bir tane de ver gideyim. Tamam, bir tane de ver gideyim. Ama oyun. Tamam ya. Boş ver. Vermiyorsan verme. Zaten Nani verdin. Artık da vermezsin tabii. Of. Tamam, vermedi. Şimdi en büyük hesabım olan hileciye geçelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi hileciye giriş yapılıyor. Bu benim en yüksek kupalı hesabım. Ana hesabım. 18.600 kupası var. Ve Brawl Pass almama çok az kaldı. Bu sezon alacağım Brawl Pass. Şuradan bakalım. Burada da taktik yapamayız çünkü Amber'ım var. Şuradan küçükten bir başlayalım. Bu hesaba Squeak çıktı, daha yeni çıktı. Bir hafta iki hafta falan anca oldu. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. O da galiba bir şey çıkmayacak gerçekten de. 44 altın. Bir şey çıkmadı. Mega kutu 5 yazdı. Her zamanki gibi. Hesaba bir göz atalım. Neler var hesapta? Gördüğünüz gibi 43 tane karakterim var. Lola'nı alacağım, 44 olacak. Kutular açacağım. Belki bir tane Tara, Genie, Byron falan çıkar. 45 olur. Ya benim hayalim 50 üstü karaktere çıkmak. Öyle çıkarsam müthiş olur. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane hesapta falan görev yapmamıştım galiba. Ona geçelim gelelim. Bir dakika, dükkanda Mortis'in kostümü var mı? Aga be yok. Aa, büyük kutu. Hani? Aga be, başaramadık. Her neyse, yani denemiş olduk şansımızı biraz da olsa. Şuradan etkinlik bir gün kalmış. Aa, bir kalmış. Bir gün sandım. Her neyse arkadaşlar, o zaman bakalım diğer hesapta var imiş yokmuş. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Supercell ID'ye bağlı olmadığım hesaba giriyoruz. İsmi neydi? Tomar. Evet. Yapmamışım. Yes. Tamam. Burada yaparız. Ama küçük bir sorunumuz var. Biz mega kutuyu atamayacağız. Minnak bir sorunumuz var. Mega kutu. Onu Atacağım ya, atacağım ben. Ekstra görev yaptım. Gel lan Shelly. Shelly ile görevim var mı lan? Primo ile var. Savaş topu çift hesaplaşma abi. Neyse. Primo ile 3 savaş kazan. Abi El Primo ile gelsen. Her savaşı gel. Evet. Nasıl yapıldığını göstereyim yani. Herkeste var yani. Herkes yapmıştır. Bayağı ilerletiyor yani. 10 kademe, 11 kademe falan geliyor. 11. 11. kademeye falan. Yani 11 12 kademe gelmiyor yani. 11. kademeye geliyor yani. 11 12 kademe o kadar da değil yani. 2000 jeton falan veriyor. 2000 jetona yani 6. level'dasın, bir 11'e kadar gelebiliyorsun Brawl Pass yolunda. Ha? Ha. Aga be, buna gitti. Poco'ya giderse iyi olacaktı. Öldürürdüm. Şimdi yani hasar ver görevi direkt bitti. Tekrar oynaya bassam. Bunu da birazdan aldık. 100.000 hasarı ben verdim ya. Öyle zannediyorum. Tamam ya, yetenek oynuyor zaten. Video çok uzun olmasın. Git gaz öl. Bir dakika gel lan. Sana inat ölmeyeceğim bul. Seni öldürüp öleceğim. Buraya gel lan. Sana inat seni öldürüp öleceğim. Gel. Bir dakika, şuradan dönemiyorum. Ha lan. Yeter. Dönemeyeyim dedim, döndüm. Tamam. Görev bitti. Bir savaş kazan. Onu yaparsam oradan hesaplaşma. Olmazsa şey görevini de yaparız. Pro El Primo. Sen prosun El Primo. Sen malsın El Primo. Hehe. El Campero. El Campero İspanyolca söz olmalıydı. İsmini anlamını bilmiyorum. İspanyolca olmalı. Zaten El Primo da İspanyol güreşçi. O yüzden El Primo, El Campero. El Primo zaten İspanyolca bir söz yani isim daha doğrusu. Bu da size bilgi olsun. Brawl Stars oynayarak bilgi almadık demeyin.
Tamam. Tamam, nice. Bak girdi oyun. Lanet olsun. Bu geliyor. Of. Yine mi ya? Yine bu internet, yine bu internet. Son ikiye kalınca ne oluyor ya bu interneti? Tamam, güldük, eğlendik. Tamam. Tamam, sıkalım. Ne oldu? Yüzlük kaldı. Tamam, bir maç kazanalım. Mega kutuyu da atalım. İlk dörde kalalım çabuk. Uzun zamandan sonra 9 dakikalık falan video gelecek yani. 9 dakikalık video gelecek uzun zamandan sonra. İyi oldu bu. Yeah. Buna bir tane karakter çıkar arkadaşlar. Geçen sezon bayağı 40 tane mi 50 tane mi kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu nasıl? Yani oluyor. Çaldım biraz. Üzüldüm. 40-50 tane kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı abi. Abi Ender Süper Ender çıktı. Ben ne yapayım Ender Süper Ender ya. Tamam, git. El Primo. Gaz yok lan. El Primo. Üzülen El Primo. Öldürecek misin lan? Zaten gaz öldü. Beleşti yüklerim. Neyse arkadaşlar. Görev de bitti. Haydi taktik yapalım. Taktik taktik. Taktik taktiktir. Bu da benden bir söz. Neyse. 13 dakika istiyorum video. 13 dakika olur mu? Video 13 dakika olursa bu videoya 50 like gelecek. Bakın arkadaşlar, video 15 14 dakikanın üstünde olursa, yani bir saniye bile geçerse bu videoya 20 like. Nani'nin hatırına 10 like, video için 5 like, 14 dakikanın üzerine olursa da 5 like, yani toplamda 20 like. Buradan da öldüreyim. Bunu da öldüreyim. Bunu öldüreyim. Şunu da öldüreyim. Hadi. Ha. Aga be. Şimdi sık. <clears throat> Şimdi çabuk. Amber nerede? Tıkla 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 tıkla. Beyaz. Şimdi kaç tane kutu oluyor?
9 tane falan oluyor işte yani. Her neyse, bizim işimiz bu değildi. Değil, evet. Şimdi yavaş yavaş kutularımızı açacağım. Birinci beleşten başlayacağım. Yani elmastan falan. Sonra şeye gideceğim. İki elmasımız varmış ya dedim. Büyük kutu falan açacak. Bir de şöyle şu ikisini alalım. Şimdi ücretsizleri açalım. Bu 14 altın, tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Birinci kademede ücretsiz var. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Ücretsizden haydi bir karakter. Yok, çıkmadı. Şimdi büyükleri atıyoruz. 5. kademedeki büyük kutu. 47 altın. Boss! Lan! Oh my god! Oh lan! Lan boss! Abi! Bana 9 tane şey varmış lan kromatik. Ay bana 3 hesap, 3. hesabımda bask yani abi. Bu nasıl şans lan? Neyse boş ver. 5. kademedeki büyük kutudan uğurlu şeyler çıkıyor. Bana oradan şey çıkmıştı ya. Sen de çıkmıştı. Belirlenen sezon, Lu'nun sezonunda. Hatırlıyorum. Sabahın köründe saat 7 idi. 6 idi pardon. Sabahın köründe saat 6 idi, 7 idi. Kutu atıyordum. Videoyu 7'de çekmiştim, evet. Kutu atıyordum. Bir de baktım. Hadi yok, bakmayacağım. Bir de baktım. Sen de çıktı. Video fikri çıktı. Hem 8000 kupa oldum. Hem sen de çıkardım. Bir taşta iki kuş yaptım resmen. Ya sabahın köründe. Dilimizi de değiştirelim. Bu arada video 14 dakikaya geçti. 20 like alırım mı 20 like'ınızı? Tamam. Çabuk lan çabuk. Evet. Bir hesaba göz gezdirelim. Neler var neler yok. Bakalım. Sonra da yani videomuzu bitirelim. 3 tane şey çıkarttık. Çıkartmadık daha doğrusu, bazı çıkarttık. Başka da 2 tane de vardı zaten. Primo vardı. Yükseltelim. Bayağı jeton vermiş. 140. 290 yaptık lan El Primo. Bul vardı. Bunu yükseltelim. 75. Tamam. Cesi vardı. Cesi'yi yükseltelim. Sonra Bale yükseltelim.
200 tamam. Poco yükseltelim. 7 seviye yapıyorum. Yok, yapamam. Rosa yükseltelim. Tamam. Penny'yi yükseltelim. Baza yok ya. Ona üzüldüm biraz. Bazda şey yok ya yeni çıktığı için. Yani keşke Baza da verseydi. Bir 2-3 seviye yapsaydık Baza da. Bak o kötü oldu. Biraz kötü oldu bu yani Baz için. Yani o kadar şey iyi olurdu yani. O kadar iyi değil, iyi olurdu yani çıksaydı. Her neyse arkadaşlar, <clears throat> videomuzun sonuna gelelim. Video 16 dakika oldu. 16 dakikaya gidiyor. Ben 14 dakikanın üstünde olursa dedim işte. 14 dakikanın üstünde olursa dedim işte. Videoya 20 like gelecek toplamda. Nani için 10 like. Nani için 10 like. Bir dakika. Düşünmem lazım. Nani için 7 like. Buzz için 10 like, 17 like. Video için 5 like. Yani bu sana yapıyor 23 like. Ya pardon, 22 like. 22 like'dan sonra 5 like'da 14 dakikanın geçtiği için, nerede? 15 dakikanın geçtiği için olsun. 28 like veya 30 like arası bir şey gelsin işte bu video. Her neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Video bu arada neredeyse 17 dakika. Video 16 dakika 45 saniye. Yani oha, yani hayatımda çektiğim en uzun 5. video olabilir. Evet, bu 5. video olabilir. Çünkü eskiden 20 dakikalık falan videolar çekiyordum. Yani çekiyordum işte. Şimdi çekmiyorum. 17 dakikalık oldu. Bayağıdır çekmiyordum bir uzun video. 1 saatlik video atmıştım. En son yani ondan başka çekmedim daha hiç. Her neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 17 dakika oldu vallahi video. Her neyse, hoşça kalın. Bay bay.